Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ıı, değişik bir şey yapacağız. Ee, yapacağımız şey de ıı, evimi sıfırdan yapacağım. <laughs> Evet, çıldırdım mı diye soracaksınız. Evet, çıldırdım. Ama tabii ki eşyalarımı atmayacağım. Bu arada hasta olduğum için sesim garip geliyor olabilir. Evet ama eşyaları atmayacağım. Eşyalar için şuradan hemen kutu alayım. Kaç tane alsam ki? Üç tane alayım. Bunlar büyük zaten, yeter. Ama yok, her oda için ayrı kutu alacağım. Benim kaç tane odam var? bir, iki, üç, dört tane. Bir tane daha alacağım. Tuvaletten başlayalım. Bunlar hemen, ama şu kutuları almayacağım. Evet, bu arada sesim gerçekten bana da garip geliyor yani. Bana da garip geliyor. Üç tane bundan almıştım. Bu arada arada konuşmayabilirim. Çünkü yani niye konuşayım? <laughs> He, o çiçeği de atacağım. Çok sevmedim o çiçeği. Maskeleri koyuyorum. Havlular ve bornoz. Evet, tamam. Şunları yeter, tamam. Şimdi mutfağı boşaltalım. Lavinia ile Karamel burada. Şu mum zaten var normalde. Bu yüzden diğer eşyaları alacağım. Hı. Şurada dursun yatağın üstünde. Bütün eşyaları koyuyorum. İnşallah yiyecekler birbirlerine karışmaz. Allah ne olur karışmasın ya. Karışırsa gerçekten ağlarım. Lütfen karışmasın. İstemiyorum. Biberonu da koyalım. Havluyu buraya koyacağım çünkü havluyla başka şey yapacağım. Bunları da alacağım. Bunlar normalde var ama olsun, ben ne de almak istiyorum. Çünkü bir daha hiç uğraşamam. Ben üşenmeyeceğim arkadaşlar. Piknik sepeti ve evet. Karamelle Lavinia çekilsinler şuraya. Şu ana kadar karışmadı yiyecekler birbirine. İnşallah karışmazlar. Ama sebzeleri koyarken kesin karışacaklar bak. Bu sesim gerçekten de çok kötü ya.
Ya niye böyle? Niye ben hasta hasta video çekiyorum ya? Evet, bunları da koyduk. Ben bütün eşyaları koyayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün e, evin eşyalarını topladım. Şu gözlük, şu gözlükleri atacağım. Şimdi hepsini atıyorum. Böyle hepsini teker teker. Hiç pişmanlık yaşamıyorum. Yani evet, birazcık pişmanlık var tabii ki ama yani o kadar da çok yok. Çünkü sonunda ben de mutlu olacağım. Lambaları kaldırmıyorum. Sağ mutfağa geçtim bu arada. Görüyorsunuz zaten. Söylememe <laughs> gerek yok yani. Ama sesim gerçekten çok kötü şu anda. Bu sese bir şarkı patlatmam ben. Patlatayım mı bir tane? Dedi. Yok, söylemeyeceğim, vazgeçtim. Aa, tripodu koymayı unuttum poşetlerin içine. Neyse, o dursun da bunları raflarla beraber atayım direkt. Evet. Az önce halıların üzerine bozdum bu arada. At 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 at. Üf, atmak bile yorucu ya. Vallahi ya. Bu arada ben benim kullandığım eşyalar ücretsiz. Evde öyle. Evet, şimdi attım, duvar kağıdına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik vallahi. Evet, bütün yerler bu şekilde olacak. Çocukların odası da aa, halı yapmadım. Şimdi e, böyle yeri yapacağız. Ben duvarı böyle mi olsa, beyaz olsa bence, evet beyaz olsun. Beyaz beyaz beyaz. Beyaz. Evet, beyaz yapacağım. Evet, çok güzel. Şunu, evet, bunu kime verelim? Buna verelim.
Evet, geri devam ediyoruz. Tuvaletten başlıyoruz. Duşakabin. Böyle koyalım kenara. Sonra tuvalet burada olacak. Şöyle yapsam olur mu acaba? Şöyle yapanlar var ama gerçekten. Ama çok karışık duruyor o zaman. Bakın ne yaptığımı anlayınca bunu yapanlar cidden var. Ay, bir tane mi koyacak? Böyle koyup bir tane daha koyuyordum. Nasıl yapıyordum onu? Ama böyle yapanlar cidden var. Böyle yapsam mı acaba? Ya da yok ya. At. Normal klasik tuvaletten gideceğim. Ey, come on. Evet. Bu bir dakika. Bu bence burada dursun tuvalet. Tuvalet. <laughs> Tuvalet evet burada duracak. Sonracığıma buraya gideceğiz. Aslında tuvaleti çok da değiştirmeyi planlamıyordum ben ya. Tuvaleti niye sildim ki? Neyse, yapacak bir şey yok. Sildik artık. Şöyle. Hı. Raflara geçtik. Raflar. İki tane. Dur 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 dur. Aynayı koymadık. Aynayı koymadık. Heh, şimdi bir daha rafları koymaya geçelim.
Kaka. Ne?
<laughs> Jack de Toca Boca oynuyor.
Koka koka. Ne?
Jack de Toca Boca'ya oynayacak. Onun da evi var.
Baka.
Ama o annemin telefonunda. Ya bunları yapamadım. Oldu mu? Ortalayalım. Heh, süper. Şimdi tekrar buraya gidemeyiz. Şu raflardan bir tane atayım. Bu da birazcık. Evet, aynayı atacağım.
Ne? Yapışıyor.
Ee, bunları da koyalım.
Okey. Şimdi buraya gitmeyelim çünkü eşyalar zaten var. Yatak odası burası olacak bu arada. Ay yatak odası kız. Bir beynim yandı. Bu arada yatak odasında aklımda çok iyi bir plan var. Çok güzel yapacağım. Birazcık karışık durmaz bence ya. Birazcık evet durabilir ama bence güzel olacak. Şuraya bunu koysak. Çok yaşa Jack. Evet, Jack'e de çok yaşa dedik. Bu arada Jack'in gerçek ismini biliyorsunuz siz. Yani arkadaşlarım biliyor da siz biliyor musunuz bilmem, bilemem ama yani videolarda Jack'i de paylaştım. Bu arada ben yüzümü gösteriyorum yani yüzüm, yüzümü biliyorlar. Bir de şuralara askılık yapsak nasıl duracak? Askılıklı gardırop yapsak. Yok. Burada iki tane deneyelim şöyle. Ee, karar veremedim. Böyle duracak. Evet evet böyle. Böyle. Şöyle dursa. Şu rafı alalım. Burası çalışma masası olacak. Dur, en uzunu alalım. Evet, burası çalışma masası. Bir de şöyle e, şunu şuraya koyacağım. Yani çalışma masası derken böyle masa yani. Ya olmadı, yok. Ama şuraya yine böyle bir raf koyacağım da. Bazen bu rafı şu alt şu alt kısmına bir şey koyamıyorsun. Yere normal yere düşüyor. O onu hiç sevmiyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Evet, normal masayı geri koyalım. İlk önce sandalye koyacağız. Sonra masayı koyacağız. Evet, böyle daha hoş duruyor ya. Bu sandalye buraya koyunca ben sevmiyorum. Evet. Ama şey yapacağız bir de. Montları falan asmak için de askılık yapacağız. Bu Jack'in dolabı olduğu için Jack'in dolabının yanında bu. Bu da benim dolabım olacak büyük ihtimalle.
Süper. Evet. Burası mutfak olacak. Ah, çok yoruldum. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Ya cidden ben niye böyle bir şey yapıyorum? Bu böyle mi dursun, böyle mi? Bence böyle. Bu buraya. Şu ışıklar şuraya. Bence çok harika gidiyorum da ışıkları söndüremiyorum. Bir dakika, ışıkları söndüremiyorum. Bu arada insanlar gelecek. Bu arada benim kızlarım var. Özür dilerim, hastayım demiştim. Çok garip öksürüyorum biliyorum, söylemenize gerek yok. Bu sandalye burada mı dursun, burada mı? Ay sandalye demişim, masa, yemek masası. Burada durursa bir dursun bakayım, şu sandalyeleri de koyalım. İki tane buraya, dört kişiyiz. İki tane buraya. Bir tane
Benim bak.
buraya, buraya.
Değişik geliyor.
<laughs> Po- Ay Poyraz demişim. Ya işte söyleyeyim ya. Jack'in gerçek ismi Poyraz. Yani benim kardeşimin ismi. Kardeşimin ismi Poyraz. Jack'i Poyraz seslendiriyor. Zaten short videolarıma giderseniz orada görebilirsiniz. Bazıları biliyordu zaten benim arkadaşlarım falan. Şuraya gideceğim. Buraya bunu yerleştireceğim. Buraya da e, şuraya da bir televizyon koyacağım. Aa, bu niye gelmiyor? Buraya da televizyon koyacağım. Evet, şimdi televizyonu buradan koyuyoruz. Şöyle televizyon. Çünkü burası ayrıca oturma odası da olacak. Evet. Uf, şimdiden yoruldum ben ya. Vallahi yoruldum ya. Yoruldum ben, yaşlan. Yok, yaşlanmadım. E ne yaşlanması ya? Ya sabır. Şimdi çatallar, kaşıkları buraya koyacağım. Ama büyük ihtimalle sığmayacak. Neyse, sığmasın, önemli değil. Çatallar dört tane koyacağım. Evet, dört tane nasıl sığdıracağım gerçekten? Şöyle olsa. Evet, bir dakika. Gerçekten de çok kafam karıştı. Sığmıyor mu buraya? Sığmıyor.
Ya sabır.
Biraz sıfır.
Evet, Poyraz.
Hadi.
Jack. Ya video çekiyorum sus.
Tamam abla.
<laughs> Buraya büyük ihtimalle ya e, havlu koyacağım. Zaten büyük ihtimalle değil, kesin oraya havlu koyacağım. Sonra ha nasıl unuturum? Tabii ki de şu adını unuttuğum şeyi, ha halı. Halı bu arada gri mi koysam kırmızı mı? Karşılaştıralım şöyle. Gri. Evet gri ama önüne ben masa da koymak istiyordum. Buraya mı koysam? Yok. Aslında benim yapacağım şey şu şekildeydi. Şöyle. Lan. Rafın ne işi var? Şöyleydi. Evet böyleydi. Buraya da şöyle koltuğu koyacaktım. Her şeyin ismini unutuyorum bu arada. Yani ben şeyi çok seviyorum. Mutfakla salon birleşik ve aynı odada olmasını çok sevdiğim için böyle yapıyorum. Ama bu buraya olsa. Bu arada evin eşyalarını yerleştirirken bu videoda çekmeyeceğim. Diğer videomda çekeceğim. Tam bence iyi ya burası. Güzel güzel. Bir de şuraya raf koyalım. Televizyon şey ya. Buraya şu raf sığar mı? Of. <gasps> Çok güzel. Tam bu şekilde. Ay çok iyi.
Ya.
Poyraz kıskandı.
<laughs>
Poyraz kıskanma ablacığım. Jack'cim. Jack.
Harcamalı çünkü.
Jack çünkü. Neyse tamam, çocukların odasına geçtik. Çocukların odası şöyle e, artık e, e, <laughs> ya bir git. Bu arada ben e, hani erkek olacaktı ya bebek, kız oldu. Diğeri de büyümedi. Hep bebek kalacaklar. Çünkü niye olmasın? Yani niye olmasın bu Jack?
Çünkü bebek bakıcı var bugün.
E, evet bebek bakıcısı da var. Çünkü artık Jack ve ben işe gidiyoruz.
Evet, şu anda tamam, sıkışmadım. Ha, sıkışmadım. Yani sıkışmadım derken bir e, şeyleri nereye koyacağım diye düşündüm de kıyafetleri. Şuraya assak çok güzel bence. Ama çok dip dip olmasın, kıyafetler birbirlerine geçer çünkü. Bence bu arada birisinin adı Luna, diğerinin adı hala Lena. Ben şöyle kaç tane buldum? Burada bir, iki, üç, dört tane. O zaman buradan da dört tane. Kapanmaz mısın? Tamam, şimdi kapan. Oh, gel gelme. Bu gelmeden hemen yapmam lazım bunları. Çünkü sinir bozuyor.
Son bir tane anahtar çıktı.
Evet. Şimdi krompetleri nereye koyacağız?
Evet.
Soru bu ki krompetleri nereye koyacağız? E, buraya koyabiliriz sanırım. Ama şunlar olmadı sanki ya. Bir karışık görüntü tane olsun ya, bu kadar çok kıyafet yoktur herhalde. Var mıdır? Yoktur kız, yoktur o kadar kıyafet. Bunlar da birazcık aşağı insin. Şöyle sen de yukarı. Çok gitti. Hı. Tamam. Süper değil de oldu yine bir şeyler. Oldu yine bir şeyler yani. Şu halıyı mı koysak? Bunu mu koyalım? Bilemedim ki. Bunu mu koyalım? Bunu mu koyalım? Kalpliği mi koyalım? Bunu mu koyalım? Bence şu hayaletliği koyalım ama hayalet de yani çok şirin gözüküyor ve bir tane de masa ekleyeceğim şuraya. Masa, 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 küçük bir masa şöyle. Çok da küçük değil ama. Hı. Sonra sandalye, ay tabure. Ya da bir tabure almayacağım. Şuraya gideceğim. Şuradaki tabureyi alacağım. Evet, şimdi geri ee, şey. Ana yok, bunu almayacağım ya da. Ay cidden ben çok şey oldum. Beni çok zorluyorlar. Tam normal tabure koyalım. Normal tabure koyalım yani asko. Sesim gerçekten çok kötü. Ulan tabure nereye gitti? Evet ama ben şu koltuğun yanına iki tane de puf koyacaktım. Çünkü biz dört kişiyiz, anlıyor musunuz? Dört. Bu yüzden şu anda çok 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 Masayı şuraya mı koysam diyorum ama hayır olmaz. Şurada çok güzel raf duruyor. Tamam böyle yapalım. Bunu birazcık şuraya çekelim. Hı. Bir daha salona gidelim. Koltuklardan puf alıyoruz. Puf. Evet bu sayede masa da koyabiliyoruz. Çünkü koltuğun arası genişledi. Ama bir dakika gelmez misin? Bu da hışkırık tuttu sanırım beni. Neyse gel. Bak gelmiyor. İlla ben Arapsın. Ya sesim gerçekten çok kötü. Güzelleşti sanırım birazcık gibime geliyor ama bunu koyacağım. Ya bu sığmadı. Ee, ne sığar ki buraya? Bunu koysak bu sığar. Sığar ama sanki olmadı. Oldu mu arkadaşlar? Oldu bence. Evet. İsteyen yapabilir bu evin aynısını. Şimdi ne yapalım? Dediğim gibi eşyaları bu, bu videoda yerleştirmeyeceğim. Çünkü video şimdiden yirmi iki dakika olduysa kıyafetleri yerleştirdiğimde bilmem kaç dakika oldu. Bu yüzden kıyafetleri ayrı yerde şey yapacağım. Ama sadece çocukları göstereceğim. Ay Chrome Pet. Ya Chrome Pet kutusunu acaba? Bu Luna. <gasps> Lena. Lena aynı. Lena aynı. Lena aynı. Luna işte Luna ve Lena. Evet. Geri. Evet arkadaşlar. Şimdi e, eşyaları yerleştirdiğim videoyu da görmek istiyorsanız diğer videoma gidin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.